You want to bring the wood?
What?
You say don't fire the big one. I bring home.
Wood?
Cooking, yeah.
Okay, which one? Fine, fine.
Oh, Bele buka haree foti lori ba uma.
Fine. Ne? Hakarak saida, bele, bele, la problem, ha'u bele ajuda. Ha'u bele ajuda.
You say cooking.
Okay, okay. Just keep. You say they separate there. After I bring the pickup. Oh,
Lai ba, depois mak be tiu tau ketak hela, depois mak nia tula kareta lori ba, ne'ebá mak tiu lori ba uma. Oh.
Oy, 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 oy. Nanelerim Türkiye'den. Ah, şöyle taze taze alıp ağzıma bir atayım. Limonlarım, portakallarım, narlarım, bir de incirlerim var şurada. Bunların hepsi Türkiye'den. Şurada da bir incirim yeşerdi. Ağaç olmak üzere yönlendiriyorum. Bu üzüm de Türkiye'den geldi. Ama bir illet böcek var. Yiyor tabii burada, hani şey bulamadığımız için, ne o, ilaç bulamadığımız için böyle yaprakları kemiriyor. Neyse, şimdilik sorun yok. Zaten şu alana, bulunduğu bu alana şey yapacağım, çardak yapacağım. Bu asmayı da ona sardıracağım. Efendime söyleyeyim, işte şu gördüğünüz sarmaşıklar benim hoşuma gidiyor. Böyle ağacı sararlar. Ağacın tepesine kadar çıkar böyle bu sarmaşık. Benim hoşuma gidiyor. Seviyorum böyle sarmaşıkları. Bu ağaç gövdesiyle yapışarak büyüyen bir sarmaşık. Ağaç gövdesinden besleniyor. Seviyorum. Bunlar da benim yeni yavru ördeklerim. 1, 2, 3, 4, 5. nerede? Ha, beşinci de orada. Beş tane kazlarım var. Kazlarım var, ördeklerim var. İşte horozlarım, tavuklarım var. This one fighting again today? Huh? No fighting. Look, all blood. Sen kimle kavga ettin yine lan? Oh, maybe the another young, because the, yeah, maybe another younger, maybe younger hit. Yeah, look, all the face. Where's the other one? Other one where?
Small one.
No. Four. One, two, three, four. One free.
One free here.
No, where's the other one? I fixed it here.
No, you not fix here.
Ya Allah Allah.
Fish there, I said you keep.
Yes, this one there. Here. Here too. This one and other one here too. Tiu. Ida manu ne'ebé? Ah, that behind you. Crazy. Ah, behind you. Yeah, one free. Maybe fighting this one before you near this one. Maybe hit this one. Lan sen yine kimle kavga ettin ha? Eşek sıpası. Bakayım. Bakayım. Ağzın burnun yamulmuş yine. Ağzın burnun yamulmuş yine. Ha, bak, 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 bak. Sen. Ah. Arkadaşlar, burası benim evin bahçesi. Bak, bak, yine ısırmaya kalkarsan döverim seni. Defol git. Burası benim evin bahçesi. Burası evim. Yaklaşık 160-180 metrekare ev. Artı işte böyle gördüğünüz gibi komple etrafı bahçe. Ve bunlar da benim malzemeler. Diğer restorandan, diğer restorandan. Tabii burada bu şey olduğunuz için burada benim diğer restoranın sandalyeleri, bilmem masaları, ıvır zıvır. Yani her taraf malzeme. Her taraf malzeme. Tabii ben 3 dükkan değiştirdiğim için dolayısıyla malzemeler artıyor. Bu da benim 6 silindir bebeğim. Şimdi istirahatte yatıyor. Ayrıyeten iki tane daha araba var. Yani bunu çok acil durumlarda kullanıyorum ki bu 6 silindir süper turbo olduğu için her zaman dışarı çıkarmıyorum. Gördüğünüz gibi brandanın altında yine restoran malzemeleri, fırındır, masadır, bilmem nedir, ıvır zıvırdır. Lucia, how are you?
I'm good.
Good?
Yes.
I'm not sure you good. Ay. İşte böyle arkadaşlar. Evim burası. Bahçeli olduğu için burayı çok seviyorum. Yani toprakla uğraşmayı seviyorum. Aynı zamanda yani bilmiyorum, toprak beni biraz dinlendiriyor, oyalandırıyor. İşte yine gördüğünüz gibi malzemeler her taraf.
Abi dünya malzeme var. Yani yaklaşık 2 kamyon malzeme çıkar. Evin içi, dışı, işte gördüğünüz gibi her taraf malzeme dolu. Kliması, buzdolabı, ıvırı zıvırı. Bir de bu ülkede hani malzeme bulmak zor olduğu için yani ister istemez aman ne yapacaksın ya at gitsin deme şansınız yok. İlla ki bir gün lazım olacak. Dolayısıyla saklamak zorundasınız. Daha önce şurada devasa bir ağaç vardı. Fakat çok cins bir ağaç. Küçük küçük meyveler oluyor. Fakat o meyveler meyve döküm zamanına geldiği zaman yani inanılmaz bir ekşimsi koku sarıyor etrafı. Ve her tarafı balçık balçık yapıyor. Dolayısıyla bu ağacı kestik. Şurada da bir ağaç vardı. Onu da kestik. Ön tarafta da biraz önce geçtiğim yerde de bir ağaç vardı. Onu da kestik. Ben de bu ağacı şöyle bir fikir aklıma geldi. Bunu dükkanın önüne götüreceğim. İşte insanlar alkollerini, içeceklerini falan koyacaklar. Bunu dükkanın oraya koyacağım. Hani natural böyle bir sağlam baba. Yalnız biraz heybetli olduğu için bir iki adama daha ihtiyacım var. Bunu arabaya yükleyip götüreceğim. Sonra da işte balansını yapacağım. Orada bu şekilde kullanacağım. Evet, şimdilik böyle. Bu da benim evimden görüntüler. İşte Türkiye'de şu anda kış. Millet odun bulamıyor. Bizim burada da oduna ihtiyaç yok. Biz de maalesef böyle yakmak zorunda kalıyoruz. Hani yakıyoruz. İşte insanlar sadece ve sadece şu küçük kırıntıları, yani işte bunları kullanıyorlar. Şu vatandaşın elinde gördüğünüz bunları kullanıyorlar. Bunlar da şey, yemek memek pişirmek için. Öyle hızlı tutuşması için. Evet babacığım.
See the dog.
Hey, hey, you go there. You go there. Böyle. İşte bu gördüğünüz bir kamyon odunu burada maalesef yakarak tüketmek zorundayım. Yani her taraf. Burada da bir ayrıyeten, burada da yine işte toprağa karışsın diye bekliyoruz artık ağaçları. Başka türlü kaybedecek şeyimiz yok. Ha? Efendim?